Bugün sizlerle birlikte sizinle Brookhaven'da gizli bölgeler yapacağız. Yanımda Güray var.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Hadi şimdi başlayalım. Gel Kayra.
Güray ya, ben bu gizli bölgeleri hiç bilmiyorum.
Gizemli.
Sen öğrendin mi ya?
Ne?
Sen gizli bölgeleri ne zaman öğrendin ya? Ben hiç öyle şeyleri izlemiyorum.
Arkadaşlar bankadaki yerine neredeyse herkes biliyordur değil mi Kayra?
Hı hı.
Arkadaşlar bankaya falan gitmeyeceğiz. Çok daha başka bir yerler var Kayra. Kayra şu anda hiç kimsenin, neredeyse hiç kimsenin bilmediği bir yer var. Kayra sence nere?
Hastanede olabilir mi?
Yok. Hastanede bir bölge daha var. O değil tabii ki. Ama Kayra boş ver. Birazdan zaten öğreneceksin.
Hı hı.
Ya, arkadaşlar özür dileriz. Yanlış gitmişim. Buraya geçebilirsiniz. Tabii geldik. İlk önce denize gidiyoruz. Bu kamp çektik videosunda da tabii ki vardı değil mi Kayra?
Evet.
Kayra hızlı gitmek için böyle girelim.
Oha, denizin içinde. Aha arkadaşlar, birinci yerimiz.
Gel. Burası arkadaşlar gizli bir mağara. Arkadaşlar yeni güncellemede buraya bir şeyler ekleyecekler değil mi Kayra?
Evet, yine güncellemede buraya bir şeyler ekleyecekler arkadaşlar.
Buraya yine hastanedeki bir gizli bölge vardı ya arkadaşlar. Buraya böyle zombi şeyde falan ekleyecekler, biz duyduk. Şimdi tekrar gidelim. Gizemli arabası da ne güçlüymüş ya.
Oha, su geçiriyor araba.
Arkadaşlar tabii isterdik ki Niyazi de burada olsun, Gülce de burada olsun. Ama maalesef onlar katılmak istemedi. Tabii Niyazi aramadık. Şimdi arkadaşlar, şimdi nereye gidelim Kayra?
Hastane.
Polise gidelim. Polise gidelim. Niye?
Ben polislikteki şeyi biliyorum.
Polis. Ne?
Ben iki tane polis yeri var gizli bölme olarak.
Hayır arkadaşlar, hapishane kaçış yeri demiyorum. Onu herkes biliyor. Hapishane kaçış yeri demiyorum. Gel Kayra, üst kata çıkalım.
Arkadaşlar ben size göstereyim. Buradan çıkıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz.
Evet.
Burası da gizli bir bölme.
Evet arkadaşlar, burada da böyle. Böyle burası da bir iç. Ama arkadaşlar böyle bu polis video çekerken krava basıp buradan böyle kaçmış gibi yapabilirsiniz değil mi Kayra?
Hı hı.
Şimdi yolculuğumuz çok yakın. Gel bakalım.
Hastane.
Niye hastanedeki gizli bölgeleri bilmiyor musun? Kaç tane gizli bölge var hastanede?
Bir tanesini biliyorum.
Kayra.
İki tane olabilir. Ya da bir tane.
Bir tane var tabii ki de. Bir tanecik var. Arkadaşlar bakın böyle bir gizli bölme var. Bunu biliyorsunuz. Bir de arkadaşlar biz gizli bölgeleri ararken bir şey bulduk. Kayra bilmiyor değil mi Kayra?
Evet, ben bilmiyorum. Arkadaş nerede?
X-ray'e girdik.
Aa, X-ray'e girdim. Girer kurtar beni.
Evet, Kayra'mız. Bakalım Kayra'da arkadaşlar neler varmış. Hep videolarda çektiğimiz bu X-ray değil mi Kayra?
Evet arkadaşlar.
Arkasına atla ve yürü.
Oha be, çok güzel arkadaşlar, gördünüz mü? Arkadaşlar ben biraz oturacağım ya.
Burada ne yazıyor ki? Yakında zombileri, yakında zombileri alacağım ve zombiler.
Bu Giray mavi düğme ne? Bu mavi düğme ne böyle?
Bekle Kayra, İngilizce bir şey okuyorum Kayra, bekle. Diyor ki report, yani bir bilim adamı. Diyor ki zombileri ben yakında çıkartacağım ve yakında zombiler burayı istila edecek diyor. Gel Kayra gidelim.
Bu mavi düğme ne?
Ben korktum. Mavi düğme mi o ne?
Bastım.
Hangi mavi?
Baksana bir tane var. Oha! Bir yere ışınlandım.
Nerede mavi düğme?
Mavi düğme. Oha arkadaşlar şuraya bakın. Oha arkadaşlar.
Mavi düğme nerede?
Masanın altında. Oturunca görürsün.
Bak. Oturunca mı? Buna oturulmuyor ki.
Ya sit de sit.
Sit. Nereye ışınladı?
Abi şöyle deniz var. Bir tane küçük bir oda var. Abi çok güzel bir yere benziyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir tane kanat var. Ve Roblox işareti var. Ajant var bir tane.
Ya Kayra ben dokunamadım ya. Bir gelsene.
Ay ben doğduğumda nereye gidiyorum? Ben nereye gideceğim ya? Bilmiyorum ki ben buraları. Hayır, mavi bir düğme buldum. Oha! Çok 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 fena yere ışınladı. Denize ışınladı beni. Arkadaşlar gördünüz mü?
Kayra sen hangi masanın altında?
Dur geliyorum, bekle. Arkadaşlar gördünüz mü? İlk defa ben bir gizli bölme buldum kendi başıma.
Onu o zaman hiç kimse bilmiyordur.
Ama Han kanaldan falan görmüşlerdir. Han kanal çekmiştir.
Bilmiyorum ki.
Han kanal çekmiştir ya, eminim.
Vallahi bende gözükmüyor ya. Mavi düğme yok ki burada.
Dur geliyorum, bekle. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Çok garip bir şeydi ya.
Tacım sen gelme Tacım bak. Gelme bak.
Neymiş?
Geldim.
Bastın mı mavi düğmeye?
Bulamadım ki ben.
Dur geliyorum, bekle hastaneye. Arkadaşlar ya çok garip bir gizli bölmeydi ya.
Hayır şaka yapıyorsun değil mi?
Ben şaşırdım. Sen beğenir misin bilmem. Ben çok beğendim.
Arkadaşlar 30 abone olduk ama düştük. Biz gelemedi maalesef ki.
Geliyorum Güray, bekle. Ben çok beğendim. Gerçek diyorum, ben çok beğendim.
İnşallah yalan değildir valla. Çok kızarım.
Ya gerçek diyorum. Niye, nereye ışınlandım sanıyorsun?
Yalan. Nerede?
Dur bir dakika. Otur şuraya.
Bekle oturuyorum. Evet oturdum.
Ondan sonra alta doğru in. Orada bir tane mavi bir şey var. Oraya tıkla.
Göremiyorum ki senin yüzünden.
Öf, tamam be, gir.
Kral. Bir dursana, kral yok ki.
Ya abi istersen görürsün. Eğil şöyle. Ben görüyorum mavi düğmeyi. Bastım.
Masanın altında mı yoksa sandalyenin mi?
Masanın.
Beklesene ben bir şöyle bakam.
Arkadaşlar ya gerçekten.
Amanı gördüm.
Tıkla oraya.
Oo. Bu ne lan?
Neredesin sen? Yukarı çık.
Ben de baksana. Bu denizin hangi bölgesinde?
Abi bir çık çık. Yukarı çık bak.
Oha.
Burası gizli bölme.
Ajan. Arkadaşlar ben de çok beğendim. Bu ne? Diyor ki servis. Abi burada bir şey geliyor. Abi zombiler basacak.
Güray dur dur dur. Şuraya gir be, şuraya gir. Ondan sonra yeniden bir tane sandalye var. Oraya otur. Yeniden orada bir tane mavi düğme göreceksin. Ve oraya bas.
Aa gördüm.
Tıkla.
Bastı.
Bak buraya geldi şimdi de.
Oh my god.
Kayra inanamıyorum ben buna ya.
Arkadaşlar yani. Arkadaşlar çok garip bir gizli bölmeydi ya.
Arkadaşlar bilinmeyeni biz bulduk. Brookhaven'da hiç kimse bilmiyor bunu.
Arkadaşlar Han Kanal falan çektiğine eminim ben. Han Kanal falan çekmiştir bunu.
Lan bunu Han Kanal çekemez ki.
Abi çekmiştir eminim ben.
Kesinlikle orada da bir tane düğme vardı. O düğmeye de basıyorduk, uçuyorduk. Kayra gizemler arabasına niye binmedin? Neyse ben gideyim.
Ya dur hastaneye doğru geliyorum.
Burada bak. Ne?
Hastane oraya doğru geliyorum, bekle. Lan bekle.
Arkadaşlar gerçekten çok değişik. Şimdi bir de otelde yapacağız. Gel Kayra, bir otel alıyoruz. Öyle değil bak. Tamam mı Kayra? Gel.
Otele geldim evet.
Gel bir gel. Bu çok güzel olduğum bir şey, tamam mı?
Geldim.
Gel benim eve gel.
Geldim.
Şuradan burada reste bir şey varsa oturma. Bir de rest var ya üstünde.
Nerede?
Yatakta yat. Bekle ben sana bir room vereyim, gel.
Yattım.
Bak şimdi siliyorum, ne oluyor? Öf.
Ne oldu?
Evet bak. Bak siliyorum. Al.
Oho. Güray ben bir tane gizli bölme biliyorum. Göstereyim mi?
Kayra bir dursana Kayra, bir dur orada.
Güray gel. Sana çok güzel gizli bölme göstereceğim.
Kayra bir dur orada. Otelin yanında dur Kayra. Şuna bir gelsene.
Ya sen bir temizlecinin oraya gel temizleyici.
Temizlikçi. Biliyorum Kayra, hapishane bölgesi.
Hayır orası değil. Orada, onun içinde bir tane daha gizli bölme var.
Ya Kayra.
Bir gelir misin? Bir gelir misin?
Bekle. Ah. Neredesin?
Ben hani bir tane videolarımızda çektiğimiz bir tane hırsız polis yazmıştık ya, oralardayım. Gizli bölme.
Hırsız polis.
Hırsız.
Aa, Kayra bekle geliyorum ya.
Gizli.
Temizlikçi mi?
Evet, temizlikçiden lambaya basıp buraya geliyorsun. Sana çok güzel bir bak göstereceğim.
Öf Kayra, orası zaten banka soygunda da yerinde de var ya.
Ay bak. Bir tane saklambaç yaparsak diye bir şey göstereceğim. Bir şey alır mısın? Neydi onun adı?
Ne?
4. sırada, 5. sırada bir tane bir şey var. Onu alır mısın be?
Neydi?
Beşinci, beşinci.
Eşya mı?
Hı hı.
Aa, aldım.
Şimdi bana tut onu. Şimdi beni şu oraya doğru sok.
He.
Duvar var ya, oraya doğru sokma, dur. Şuraya doğru sok. Bir ver.
Duvara.
Hı, oraya doğru bir soksana. Ya soksana.
Evet. Soktum ya.
Lan bir sokamadın, Allah Allah. Tutsana ya. Tut orada. Oraya git tut. Tut. Ya tutsana ya.
Ya tutuyorum ya. Sen atlıyorsun.
Ya biraz daha. Ya.
Ya sen oraya biliyorsun. Şu arkaya bin, sepete.
Ya. Ya dursana be. Allah Allah, bir çocuk musun?
Öne bin, öne.
Tamam, şimdi geç oraya.
Hı. Ha, yeter ya.
Lan ya geç şuraya artık.
Aa.
Ya geç mi? Aha bak geçtim, gizli bölüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi.
Beni de geçir. Beni de geçir.
Tamam, çıkayım şuradan.
Gel bin.
Beni sadece buradan alsana. Ya çıkar. Geri çık geri. Ya çocuğum geri çıkarsana.
Çıkartamıyorum.
Ya ya ne yapıyorsun?
Gel.
Ne yapıyorsun?
Ben
Ya.
bekle, ben seni kucağıma alayım, bence öyle daha güzel olacak.
Ah.
Ah.
Ben yapacağım şimdi sana. Bir dakika, öne geç. Geç. Tamam.
Hadi bismillah.
Şimdi şuraya girmeye çalış. Allah'ım geçemiyorum. Bir dakika.
İçeriye girmiyorum ki.
Ya ben küçüğüm galiba. Bir dakika ya. Boyum yetmiyor. Heh, tamam. Geç şimdi, gel buraya. Gel.
Yoksa benim mi küçük olmam gerekiyor?
Al. Evet, senin küçük olman gerekiyor. Onu tamamen unutmuşum. Küçük ama küçük ol.
Ay yeter. 9.
Ay.
Getir.
Getir. Bilsene çocuk.
Getir dursana.
Ya.
Lan dursana. Ha. Hadi. Sok.
Ya. Gir şimdi, bırak, zıpla. Zıplasana.
Bekle, ben bir hareket yapayım, hareket.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Lan kaldım.
<laughs> Gel buraya, gel gel. Yeniden.
Ya beni niye alıyorsun ya?
Ya yeniden deneyeceğiz, olmadı, arada sıkıştın.
Bekle, ben bir şey olacağım, bekle.
Küçük olmaya çalış. Tamam, bir dakika.
Bigger oldum.
Gir.
Demiş.
Gir. Girsene ya.
Aldım ya.
Ya çocuk musun sen ya?
Backflip.
Gir şuraya. Minnak.
Ya bir hackerlık videosunu da yapamadık ya, çok sinirliyim seni.
Ya nerede?
Ay soksana ya.
<laughs> Ya gizli bölmeyi bulmaya çalışıyorum.
Ha, gir gir.
Ah.
Girdin mi?
Ananı girdim. Oh my gosh.
Ben sana girdim.
Kurtar lan. Kurtar.
Gel oraya doğru gelmeye bir çalış. Ha, geldin mi? Hadi bay bay. Bye arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Kayra'yı vuracağım.
Ben de seni vuracağım. Bekle. Al sana.
Beni vuramazsın ki, ben bebeğim.
Ben de bebeğim.
Arkadaşlar, Good Tiger geliyor.
Arkadaşlar, Good Tycoon gelmeyecek çünkü o çok uzun sürecek. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.